cipsim var. Tuğla bana da bir tane verir misin lütfen? Aa, sen de mi istiyorsun? Al o zaman bir dört tane. Ay ya da birkaç tane vereyim acıdım sana. Ay Musa'dan sana da Vallahi siz çok kötü insanlarsınız. Şeytana benziyorsunuz. Of ya olmayacak hiçbir şeyimiz yok kızlar. Gelin erkeklerle oynayalım. Bence bana göre iyi fikir. Oğlum evet. valla şimdi kızlar hava açarsa ama mı? sıkıntı geç. Tamam kanka geliyorum arkandan. Bisiklet çöker. Azat abla hem de sizin pateliniz var. Siz o patel ile bisiklet sorun. Ben size 100 TL vermezsem. He, labukum da burada kalsın da bir yemek yiyeyim geleyim. Biraz al 10 TL giderken de bir şey alırsın tamam mı? Tamam. Hadi git. Gördün, Gördün mü Kelim ablayı? Para verdi sıra çağım. Gel alalım onu. Hadi.